Bir gün önce metropol bir şehirde kombinin fazla ısıtmasından şikayet ederken bir gün sonra bir dağ köyünde sobanın yanında titrerken buldunuz mu kendinizi hiç? Ben buldum. Hem de sobanın tavanda bıraktığı gölgeleri izlerken üzerinde kaynayan çayın sadece o an üşüyen ellerimi değil bir ömür bütün bedenimi ısıtacağını bilmeden. Herkes hayatında inişler çıkışlar yaşar. Herkes hayatta yapmam, yapamam dediği şeyin tam ortasında bulur kendini bazen. Bazen bütün ümitler tükenmişken bir umut beliriverir. Ya umuda tutunur dipten yukarıya çıkarız ya da o hengamenin rüzgarında savrulur gideriz. Teknik anlamda da öyle değil midir? Alçak basınçla yüksek basınç arasında yer değiştiren hava akımı miktarıdır ya rüzgar. İşte biraz da yaşamın kıyısında, alçak basınç dolaylarında yaşamına devam ederken, hayattan aldığı dersle yaşamın farkına varan bir insanın, bir öğretmenin, bir köy öğretmeninin hikayesi bu. Bırakın rüzgarda savrulmayı, rüzgar olmaya niyetlenen cinsten bir hikaye. Her şey iki bin on yılının soğuk bir cumartesi günü ailemden yüzlerce kilometre uzaklıkta, bin sekiz yüz rakımda, hatta şu an bulunduğumuz salona bin yirmi kilometre uzaklıktaki bir dağ köyüne öğretmen olarak atanmamla başladı her şey. Konuşmaları, dili, adetleri, gelenek ve görenekleri alışmış olduğum tarzın dışında olan, arama motorlarında aradığınızda donmuş tilki görselleri dışında pek bir görselin olmadığı o diyara yaklaşık on iki saat süren bir yolculuğun ardından ulaşmıştık. Köye gelir gelmez otobüsten indim, etrafa baktım. Evet, internette aradığım yerin ta kendisiydi. Ama öncesinde göreve başlama işlemlerini halletmek amacıyla il merkezine, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gitmem gerekiyordu. Hemen oradan bir taksi çevirdim. Taksiciye e, beni köyden il merkezine götürür müsün dedim. Taksici böyle afallamış bir şekilde, hocam zaten il merkezindesin dedi. Tabii o an bir hayal kırıklığına kapılıyorsunuz. Sizin il merkezi sandığınız yer, köy, e, köy sandığınız yer il merkezi çıkıyor. Sonra tabii o şaşkınlığı üzerimden atamadan il merkezine gittik. Orada evrak işlerini tamamladık. Sonra ilçeye geldik. İlçede bir banka, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü, bir market, sonra ilçe bitti. İlçede o kadar.
Sonra tabii hayal kırıklığı artarak devam ediyordu. Orada da işlemleri hallettikten sonra yaklaşık bir yetmiş kilometre daha yol yapıp o dağ köyüne ulaşmıştık. Yanımda üç valizle bana bir ev gösterdiler. Toplamda otuz metrekare büyüklüğünde bir odası var. Bir artı bir diyorlar ya, sadece bir. O kadar odası var. Kapıdan içeriye girdim valizlerle birlikte. Köşede bir kanepe var. Kanepe, valizler, ben, kapı. Hatta ben çıkmadan kapı kapanmıyor. O kadar küçük bir odası var. Neyse, kapıyı kapatır kapatmaz aklıma gelen ilk düşünce şu oldu. Emre, ne yap, ne et, burayı terk et. Çünkü o an yaşadığım hayal kırıklıkları üst üste gelmişti. Hemen araştırmaya koyuldum. Ne yapmalıyım dedim. Öğretmen nasıl tayin olur, nasıl gider? Hemen dedim cep telefonunu çıkarayım, internete yazayım. Tam yazacağım. Baktım ki internet çekmiyor. Aslında hat yok. Sonra neyse ki <laughs> yanımda yedek bir hat getirmiştim. Yedek hattı taktım. Ondan sonra araştırmaya koyuldum. İşte öğretmen nasıl bulunduğu yerden gider vesaire diye. Sonra gelen sonuçlardan iki tanesi beni oradan kurtarıyor. Ya evleneceksiniz, eş durumundan eşinizin bulunduğu ile tayin olacaksınız ya da yüksek lisans yapıp yüksek lisans yaptığınız üniversiteye tayin oluyorsunuz. İki yol var. Dedim ki ben hem iyi bir yuva kurayım, hayırlı bir yuva kurayım, hem de buradan kaçayım diye hemen bu işlerle ilgilenen kişi olarak annemi telefonla aradım. Anne dedim ben tayin e, olacağım, pardon ben evleneceğim dedim. Bana birisini bulur musun? Sağ olsun o hala birini bulmaya çalışıyor, <laughs> devam ediyor. O konudaki çalışmalarımız başarısızlıkla sonuçlandıktan sonra dedim ki ben akademik kariyer yapayım, entelektüel bir kişilik kazanırım hem de tayin olurum diye düşündüm. Hemen araştırmalara başladım. Ondan sonra çok yakın bir zamanda bir bölümden alım var. Arkeoloji bölümünden on kişi alınacak. Her şey tamam. Bölüm arkeoloji, benim branşım fen bilimleri. Ee, çok az başvuru olduğu için her bölümden başvuruyu kabul ediyorlardı. Hemen başvuru yaptım. Sonuçların açıklanmasını bekliyoruz. Güzel olan tarafı şöyle, on kişi alınacak, altı kişi başvurmuş, garanti gidiyorum oradan. Artık elveda diyorum o dağ köyüne. Ondan sonra e, erken bir açıklama geldi üniversitenin sitesinden. Hemen bir hayretle açtım, baktım acaba sonuçlar mı açıklandı diye. Baktım ki aynen şu açıklama yazıyor. Arkeoloji bölümünden açıklama, birimimizdeki profesörlerden bir tanesi başka bir üniversiteye tayin olduğundan dolayı arkeoloji bölümünden yüksek lisans alımlarının durdurulmasına karar verilmiştir diye. Orada da darbeyi yemiştik. Ne yaparsam yapayım oradan kaçış planlarının hepsi suya düşüyordu. Tabii ki bu sırada bir yandan da görevime devam ediyorum. Bir yandan okuluma gidiyorum. Çok güzel insanlar var, çok güzel öğrenciler var. Ama benim içimdeki aileme kavuşma isteği, oradan gitme isteği hiç bitmiyor. Oradan kurtulmaya çalışıyorum, gitmek istiyorum. Ta ki geldiğim günden beri beni takip eden bir çift masum göz ile karşılaşana kadar.
O masum gözün sahibi ilk başlarda ürkek bakışlarla beni uzaktan takip ediyor. Sonradan evden okula giderken, okuldan eve gelirken de beni takip ettiğini fark ettim. Benim de canım sıkılıyordu, bir arkadaşa ihtiyacım vardı. Dedim gideyim bu öğrenciyle tanışayım. Dedim gel bakalım oğlum, işte benim adım Emre, dedi benim adım da Ahmet hocam. Memnun oldum Ahmet. Hemen Ahmet anlatmaya koyuldu. Zamanında babasıyla dağlardan topladığı yaban armutlarından bahsediyor. Mantar toplamaya çıktıklarını söylüyor. Ankara'da da sizin böyle dağlarınız var mı? Orada insanlar nasıl konuşuyor diye bana sorular soruyor. Ben anlatıyorum, o dinliyor, o anlatıyor, ben dinliyorum derken günler haftaları, haftalar ayları kovaladı. İlk öğretmenler günü geldi çattı. Tabii ki hani her ne kadar oradan kurtulmaya çalışsanız da öğretmenler günü ve ilk olması sizde farklı bir duygu bütünlüğü oluşturuyor. Sabahleyin farklı bir sevinçle okula gittim. Öğrencilerim dağlardan topladıkları çiçekleri getirmişler. Kimisi mektup yazmış, kimisi şiir, farklı farklı hediye getirenler var. Tabii insan en yakın dostundan, Ahmet'ten, kankasından da bir şeyler bekliyor. Baktım Ahmet şimdi gelir, sürpriz yapacak herhalde derken Ahmet o gün ge- derse gelmedi. Bazen yaşlı annesine yardım etmek amacıyla geç geldiği vakitler oluyordu. Dedim şimdi gelir, geldi derken öğle arası oldu. Ahmet hala yoktu. Allah Allah dedim. Buruk bir sevinçle de böyle Ahmet'i arıyorum. Okul bahçesi, sınıfı, Ahmet o gün yoktu. Neyse, ders bitti. Okuldan çıktım. İçimdeki o Ahmet'in her an çıkabileceği düşüncesiyle baka baka köy yoluna doğru evime gittim. Evinde tahta bir kapısı var. Bazen şiddetli rüzgar estiğinde kendiliğinden açılan bir kapı. Oradan girdim. Hemen yan tarafta mutfak. Yemek yapmaya koyuldum. Yemeği yapıyorum. Sonra kapı hafif bir titreşti böyle. Dedim herhalde yine rüzgar yapıyor bunu. Fazla kulak kesmedim derken baktım ki kapı ritimli bir şekilde çalınıyor. Herhalde kapıda birisi var diye gittim kapıyı açtım, baktım. Kapıda kimse yok. Allah Allah dedim. Tam kafamı çevirdim ki güneşin kızıllığına doğru bir çift ayağın kaybolduğunu gözlemledim. Dedim herhalde çocuklar benimle oyun oynuyor çünkü bazen bunu yapıyorlardı. Sonra kapıdan tam geri çekilip böyle baktığımda kapının eşiğinde gazete kağıdının içine buruşturulmuş bir paket var. Allah Allah bu ne diye böyle bir merakla eğildim, aldım. Ağır da bir paket. Gazete kağıdını açtım. Kağıdın içerisinde bir taş var. Taşın üzerinde de güzel taş yazıyor. Allah Allah bu ne diye düşünürken hani gazete kağıdının üst kısmında manşetin olduğu yerde bir boşluk olur ya, oraya eğri büğrü harflerle yazılmış bir not. Öğretmenim, ben Ahmet. Kusura bakmayın, öğretmenler gününüzü kutlamaya okula gelemedim. Arkadaşlarım benimle dalga geçer diye. Bu taş benim en değerli eşyam, lütfen kabul edin. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Kankanız Ahmet yazıyor altında.
Düşünebiliyor musunuz? En değerli eşyası bir taş. Ve daha sonraları öğrendiğimde rahmetli babasıyla tarlada çalışırken babasının topraktan çıkarıp oğluna hediye ettiği bu taşı oradan kaçmak için elinden geleni ardına koymayan, kendini öğretmen sanan birisine hediye ediyordu. Ahmet aslında bir hediyeden ziyade bana hayat dersi veriyordu. Dedim ya, herkes hayatında inişler çıkışlar yaşar, o mesajı alacağı günü bekler diye. İşte o gün o taşı avucumun içine aldığımda, bırakın mesaj almayı, tüm bedenimi saran bir sıcaklığa maruz kalmıştım. Taşlar. Hani dışarıdan baktığınızda çok soğuk, çok sert objelerdir değil mi? Ahmet'in verdiği taş. Bugün burada. Hiç bir taşı kırıp içine baktınız mı? İçinde milyonlarca mineralin parladığını görürsünüz. Milyonlarca rengarenk mineral. Ya ben bu taşın içindeki o milyonlarca mineralin parlamasına ya da Ahmet'in o gönlündeki rengarenk milyonlarca parıltıya inananlardanım. İşte bu taş beni sizin karşısına çıkaran olaylar silsilesini başlatan şey. Gelin hep birlikte o günden sonra neler olmuş bir seyre çıkalım. Platon devleti aynı bir insan organizmasına benzetiyor. İnsan organizmasındaki farklı yapıları da insanların yerine getirdiği yapılar olarak adlandırılıyor. Öyle ki insanı geliştirirseniz otomatikman devlet gelişir diyor. O zaman biz de öyle yapmalıydık. İnsanı geliştirmeliydik, değil mi? Daha sonra çalışmalara koyulduğumuzda bir devletin gelişmişlik düzeyine bakmak istiyorsanız orada kadınların yaşam standardına bakın diyor Stuart Mill. Çok önemli. O halde ilk önce kadınlardan başlamamız lazımdı, ilk öğretmenlerimizden. Çünkü kadınları geliştiremezsek biz okullarda ne yaparsak yapalım öğretemezdik. Öyle de yaptık. Yaptığımız araştırmalar ve hazırladığımız projeler sonucunda köyümüzde ve ilçemizde bulunan bütün kadınların hepsine meslek edindirme kursları düzenledik. Bir yandan meslek edindiriyorlar, bir yandan aile, ilçe hatta il ekonomisine katkıda bulunmaya başladılar. Si- sinemaya gidiyorlar, tiyatroya gidiyorlar, müze gezileri, farklı kültürel faaliyetlerle sosyalleşiyorlar. O kadar güzel ki onlar, belki de bizim onlara sağladığımız şey maddiyattan öte onların geleceğe umutla bakmalıydı. Gerçekten bizler için en önemli projelerden bir tanesi olmuştu. Daha sonra okul yaşamına da el atmamız gerekiyordu. Sanırım nöbetçi olduğum günlerden bir gün zil çalar çalmaz öğrenciler okuldan eve doğru koşar adım giderken gördüm. Bir gariplik söz konusuydu. Onları hayata hazırlayacak olan ilimin, bilimin, teknolojinin merkezi olması gereken okullar koşar adım kaçılan yerler olmuştu. Aslında öğrenciler de haksız sayılmazdı. Okullara şöyle dönüp baktığınızda o soğuk, betonsu görünümü Gerçekten hani insanda olumsuz bir algı yaratıyordu. Sonra kolları sıvadık, tüm okulumuzu öyle bir elden geçirdik ki sınıflarımız tavanında güneş sisteminden bir galaksinin olduğu, renk tayfından kalorifer petekleri, insan D N A'sı şeklinde öğretmen dolabı, insan böbreği şeklinde öğretmen masası, ağaç şeklinde bir kütüphane, bir, bir sürü şey. Bırakın öğrenciler zil çalınca eve gitmeyi, artık teneffüslerde bile dışarıya çıkmaz olmuşlardı. Daha sonra yeter miydi? Yetmezdi. Öğrencilerimizi bilimle ve teknolojiyle buluşturmak istedik. Ama gelin görün ki en yakın bilim merkezi yaklaşık sekiz yüz kilometre uzaktaydı. Biz öğrencilerimizi oraya götüremezdik. Ama oradaki faaliyetlerin hepsini onların ayağına getirebilirdik. Bu felsefeyle yola çıktık ve bana tekerleri patlamış, camları kırık, on yıldır hiç çalışmayan bir otobüs gösterdiler. Yine oraya bir sihirli değnek değmesi gerekiyordu. Sonra kablolar, takviye kabloları, aküler, yağlar, kayışlar derken bir hafta sonunda hurda otobüsü çalışır hale getirdik. İçine gerekli bilimsel düzenekleri yerleştirdikten sonra şu an günümüze kadar kırk bin tane köy öğrencisini bilimsel faaliyetlerle tanıştırdık. Neler yapıyorlar biliyor musunuz? Mars'ta ağırlıklarını ölçüp dinozorlara dokunabiliyorlar. Meteoroloji istasyonunda hava tahmini yapıp ay yüzünde, yüzeyinde yürüyüş yapabiliyorlar. Öğrencilerimizi gerçekten bu şekilde bilimsel faaliyetlere buluşturmak harika bir projeydi. Halen de buluşturmaya da devam ediyoruz. Ama siz ne kadar bilim teknolojide ilerleseniz de bazen doğa olayları karşısında çaresiz kaldığınız vakitler de oluyor. Yine o günlerden bir gün derse iki öğrencim çok geç gelmişti. Yaklaşık iki saat sonra. Merak ettim, ağlayarak sınıfın içerisine girdiler. Mosmor kesilmişler. Ellerini avuçlarımın içine aldım böyle ısıtarak, hayırdır neden geç kaldınız diye sordum onlara. Öğretmenim biliyorsunuz biz taşımalı geliyoruz ve köyümüz çok uzakta. Servis bazen kara takılıyor, on dakika geç kalıyor, bazen yarım saat, bazen bir saat. Biz de ha geldi ha gelecek derken yerimizden ayrılamıyoruz ve çok üşüyoruz öğretmenim dediler. Bizim bir öğrencimizin parmağının ucunun dahi üşümesine tahammülümüz olamazdı. Öyle de oldu ve projelerimizi yazdıktan yaklaşık altı yedi ay sonra otuz iki tane, e, taşımalı köyümüze güneş sistemiyle beslenen, içinde ısıtmalı bir klimanın olduğu, çalışma masasının olduğu, kütüphanenin olduğu akıllı duraklar projemizi inşa etmiştik. Artık öğrencilerimiz üşümeden keyifle servislerini bekliyorlardı. Dedim ya, onların tırnağının ucunun dahi üşümesine tahammülümüz olamaz. Çünkü onlar nice kitapların sayfalarını açacaklar ve nice kitapların sayfalarını biz açalım diye onlar kitap yazacaklar. Çünkü o nesil bu nesildi. Onlara inanmamız gerekiyordu ve bizim okumaya, okumak için doğru düzgün alanlara ihtiyacımız vardı. Çünkü gelişmiş ülkelere baktığınızda yüzde yirmi sekizlik bir kitap okuma oranı varken bizim ülkemizde yalnızca binde birdi. Bu bizim için bir problemdi.
Ama sadece bu konunun üzerine gitmemiz de yeterliydi. Bunu köy muhtarına açtık. Bize damı akıtan kırk yıl önce yapılmış eski bir köy odasından bahsetti. Oraya çocukların gözüyle bakmak yeterli diyorum ya. Kestik, biçtik, boyadık, kaynattık derken eksi otuzlarda iki ay çalışıp Kıraat Kafe isimli projemizi hayata geçirdik. Artık bizim köyümüzde kitap okuma oranını bırakın binde biri çağdaş ülkelerin de ötesinde. Evet, kitap okuyacağız, okumalıyız. Bunları yaparken bir yandan da toprak ne demek, üretmek ne demek, üretim ne demek, hak etmek ne demek, bunları da öğrencilerimize aşılamamız gerekiyordu. Bu felsefeyle yola çıktık ve dedik ki biz deftere yazarak değil, toprağa kazarak öğreniyoruz dedik ve uygulama bahçesi projesini hayata geçirdik. Ekiminden dikimine, sulamasından bakımına kadar her adımlarını öğrencilerimizin planladığı bu projede çeşit çeşit ürünler elde ettik ve bu elde ettiğimiz ürünlerin hepsini yine Organik Market ismini verdiğimiz atölyemizde işledik. Reçeller, turşular, konserveler, farklı farklı organik ürünler. Düşünebiliyor musunuz? Ve bunların hepsini satıp hatır sayılır bir gelir elde ettik. Dedim ki öğrenciler, çocuklar bu sizin paranız, hani bu para sizin hakkınız, ne yapalım bunu diye sorduğumda öğretmenim bizim ihtiyacımız yok. Yardımımıza muhtaç kardeşlerimize, arkadaşlarımıza göndermek istiyoruz dediler ve son kuruşuna kadar bunu yardıma muhtaç kardeşleriyle paylaştılar. Daha sonra bu projeleri yaptıktan sonra bir gün köyde yorulmuş ve oturuyorduk çocuklarla. Çocuklardan biri öğretmenim dedi, neden bizim köydeki evler, binalar hepsi eski ve gri renkli dedi. Yani oraya da bir sihirli değneğin değmesi gerekiyordu. Sonra bir sosyal sorumluluk projesi başlattık ve köyümüzdeki tüm evleri öğrencilerimizle, velilerimizle birlikte rengarenk yapmaya başladık. Artık o taştan etrafa yayılan parıltılar sadece bizim yüreklerimizi değil, binaları da aydınlatmaya, binaları da renklendirmeye başlamıştı. Evet, o Ahmet'in vermiş olduğu taş, onun taşın aydınlığı nereleri aydınlattı hep birlikte gördük. O taşı ben doğduğum şehirden sekiz yüz kilometre uzaklıkta bin sekiz yüz rakımda bir dağ köyünde buldum. Peki sizleri değiştirecek olan taş nerede?